Herkese merhaba. Ben Chuck. Övünmek istemem ama harika bir blog yazarıyım. Kendi YouTube kanalım ve harika bir Instagram sayfam var. Yaklaşık beş yıl önce blog yazmaya başladım. İlk başta ne içerik yazacağımı çok düşündüm. Ama sonra bir şekilde her şey rayına oturmaya başladı. Ve yavaşça abone kazanmaya başladım. Güzel bir gündü. Ben de en iyi yaptığım şeyi yapmak istedim. Kaykay. Evet, ilk bakışta bu çok etkileyici bir şey değil gibi görünüyor. Ama bilirsiniz, iyi kayıyorum. Havada birkaç tehlikeli numara yapabiliyorum. O gün arkadaşım Artem'in blog yazmamı önerdi. Kabul ettim ve o andan itibaren çevrim içi hayatım başladı. Genelde ailemde sadece ben kaykay ile kayıyorum. Bir annem, bir kız kardeşim ve ben varız. Babam yurt dışında yaşıyor, orada çalışıyor. Bu yüzden yanımıza nadiren geliyor. Onu sadece bayramlarda ve yılda bir kez tatilde görüyoruz. İlk başta onu çok özlüyordum ama çalışmak için iyi bir pozisyon bulmuştu. Bize iyi bir hayat sağlıyordu. Annem de burada çalışıyordu. Bir aşçı. Bir evimiz var ve onu çok seviyoruz. Bu nedenle babamın yurt dışına gitmesine karar verildi. Buradayken sık sık birlikte beyzbol oynardık ve bu oyunu çok severdim. Daha sonra kız kardeşim doğdu ve babam gitti. Kız kardeşimle beyzbol oynayamazdım. on birinci yaş günümde babam bana bir kaykay verdi. İlk başta bana işe yaramaz bir tahta gibi geldi. Hediyeden hiç etkilenmedim. Hatta biraz üzüldüm çünkü oyun konsolu hayal ediyordum. Ama sonra kaykaya çıktığımda kendimi çok havalı hissettim. Bu hiç de patenleri giydiğinizde hissettiğiniz şeyden değil. O zamandan beri kaykaya tutuldum. Annem neredeyse akşam yemeğini ve uyku saatimin geldiğini hatırlatmak için kulaklarımdan çekip eve götürdü. Bir hafta tüm dizlikler ve kastıklarım kırıldı. Çünkü sadece kaymakla kalmadım, resmen tam anlamıyla kaymanın kitabını yazdım. Eğitim videolarını izledim ve önce kolay, sonra zor ve daha zor olan hareketleri tekrarladım. Böylece dört yıl geçti ve şimdi gerçek şu ki şehirdeki en iyi kaykaycı ben oldum. Bütün çocuklar onlara kaymayı öğretmemi istedi. Daha genç olanlar kaykay satın alıp evime geldiler. Onların denemelerini izlemek komik ve eğlenceliydi. Böylece Instagram'da birçok beğeni ve yorum aldığım bir profil açtım. Biliyor musun, babam benimle gurur duyuyordu ve ben de kendimle gurur duyuyordum. Ne kadar çok abonem olursa o kadar çok kişi farklı hareketler yapmamı istiyordu. Ama yapamadığım bazı hareketler vardı. Ya kaykayın bu hareketlere uymuyordu ya da yanlış bir şeyler yapıyordu. Ama şöhret baş döndürücüydü. Daha fazla şöhret istedim. Ve sonra bir gün bir sonraki içeriği düşünürken internette popüler olan çocukların çekiliş yaptıkları ve başkasının da sadece abone kazanmak için hayatını riske attığı bir video ile karşılaştım. Sayfam için bomba etkisi yapacak bir şeyler bulmanın zamanının geldiğini anladım. Maalesef çok popüler olmadığım için hediye çekilişi yapamayacaktım. Bu da demek oluyor ki bana sadece ikinci seçenek kalıyordu. Kısacası sahte ölümümü kurgulamaya karar verdim. Kulağa çok aptalca geliyordu ama şöhrete olan açlığım bundan vazgeçmeme izin vermedi. Artemi montaj ve Photoshop ustasıydı.
Makyajı nasıl daha gerçekçi hale getireceğini bilen tanıdık kızlar bulduk. Her şeye nasıl kaza süsü vereceğimi ve bir süre sonra bunun bir şaka olduğunu itiraf etmeyi planladım. Tatil başına çekimlere başladık. Okula gitmemiz gerekmiyordu. Her şey istediğim gibiydi. Artemi video kamerasını getirdi. Üzerinde I don't care cause I am dead, yani umurumda değil çünkü ben öldüm yazan tişörtümü giydim. Ve sahte ölümüm için mükemmel olacak bir yere gittik. Sokağın hemen sonunda yarı yıkılmış bir ev vardı. Orada yüz yıldır kimse yaşamamıştı. Üç katlıydı. Tuğla evi biraz kasvetliydi. Tam da ihtiyacınız olan şey. Arti kamerayı kurdu ve canlı yayın açtı. Aboneleri selamladı. Onların isteği üzerine tehlikeli bir numarayı desteksiz, korumasız ve hatta kasksız gösterme niyetinde olduğumu söyledim. Bir veya iki kez havada dönerken kaykay ile tahtadan bir çatıdan diğerine atlamak istediğimi söyledim. Bir şekilde çatıya tırmandım. Dürüst olmak gerekirse çok korkmuştum. Ama aslında düşmemek için kendimi bir iple sağlam bir yere bağlamıştım. Yine de başım dönüyordu. Derin bir nefes aldım ve kaymaya başladım. Havada dönmeyi başardım ve tabii ki de yere düştüm. Kendimi iple bağladığım için bana hiçbir şey olmadı. Sadece biraz derim çizildi ve karnım sıkıştı. Arti bana yardım etti. Sonra diğer videoyu çekmeye başladık. Diğer çatıya atlarken aniden tüm dengemi kaybedip bir anda yere düştüğüm videoyu. Tüm videoları keserek yüzlerce kez deneme yaptık. Sonra plana göre ben yerde yatıyorum, kamera titriyor gibi görünüyor, çığlık atan, adımı bağıran, yardım isteyen bir arkadaşın sesi geliyor. Bu arada ben her yere ketçap döküyorum ve yüzüme biraz makyaj yapıyorum. Videoda nefes almadığım, öldüğüm görünüyor. Sonra video aniden kesilerek bitiyor. Güzel iş yaptık. Artemi eve geldi ve montajları yapmaya başladı. Videodan ipleri çıkardı. Onları görünmez yaptı. O kadar inandırıcı görünüyordu ki neredeyse ben bile inanmıştım. Rip Chuck isimli videoyu kanala yükledim ve bekledim. Bilgisayarı kapattım ve kimsenin beni görmemesi için evde kalmaya karar verdim. Ertesi gün uyandığımda mahallede sorun vardı. Elektrikler yoktu. Annem işe gitmişti. Kız kardeşim ve ben evde kalmıştık. Blogumun nasıl gittiğini kontrol edemedim çünkü telefonum kapanmıştı ve bilgisayarım elektrik olmadan çalışmazdı. Bütün gün tahta oyunları oynadık. Yemek yedik, uyuduk ve genel olarak hiçbir şey yapmadık. Öğleden sonra elektrik problemi bir şekilde onarıldı. Bilgisayarı açtım ve çok sayıda yeni abone gördüm. Çok mutlu olmuştum. Öncelikle gidip telefonu şarj ettim. Artemi'yi aramak için can atıyordum. Sonra babamdan gelen bir sürü cevapsız arama gördüm. Kahretsin. Muhtemelen videoyu görmüştü. O anda annem eve daldı. Gözyaşları içindeydi. Çok korkmuştu ve şaşkındı. Bana koştu. Beni incelemeye başladı. Ona bunun sadece bir aldatmaca olduğunu zar zor söyledim. Annem yere oturdu. Ağlamaya başladı. Kötü şansıma elektrikler yoktu ve kimse bana ulaşamıyordu. Annemin iş yerinde cep telefonu kullanması da yasaktı. Bu yüzden onu arayanları da göremedim. on dakika sonra evimize bir telefon geldi. Hastaneden arıyorlardı ve babamın deli gibi göründüğünü ve şimdi hastanede olduğunu söylediler. Annem hemen gitti, uçak bileti aldı ve bizi de yanında götürdü. Ertesi gün oraya vardık. Hastaneye girdim ve babamı gördüm. Tuhaf görünüyordu. Sürekli tek bir noktaya bakıyordu ve sessizdi. İş arkadaşları bizi gördü.
Sonra bana baktı ve dondular. Annem her şeyi olduğu gibi anlattı. Tüm bunların video düzenleme olduğunu söyledi. Sonra babamın meslektaşları babamın benim ölmek üzere olduğum bir video gördüğünü ve beynine bir şeyin sıkıştığını söyledi. O andan itibaren bir sebze gibi oturmuş ve tek bir noktaya bakarak gözünü bile kırpmamış. Onu gördüğümde kalbim neredeyse duracaktı. Annem çok üzgündü ve ne kadar aptalca bir şey yaptığımı fark ettim. Sonuç olarak şimdi tedavi görüyor ve ona yardım etmeye çalışıyoruz. Doktorlar umut olduğunu söylediler. Şu anda şokta. Bunu hayatımda bir daha asla yapmayacağıma söz verdim. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Abone olmayı unutmayın.
Herkese selam. Benim adım Kira. Size çocukların nasıl dünyaya geldiğini anlatmak istiyorum. Zaten biliyorsunuz değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm. Ama uzun zaman sonra leylekler tarafından getirildiklerini öğrendim. Evet, leylek. İnanmıyorsunuz belki ama bunu size kanıtlayacağım. Her şey çok uzun zaman önce başladı. Kuzenim Natalie ve ben evde büyük anne ve büyük babamın kütüphanesini topluyorduk. Ben kitapları seçerken Natalie de içinde eski fotoğraflar ve belgeler olan bir kutuyu aldı. İçinde bir sürü ilginç belge vardı. Ama bizim ilgimizi fotoğraflar çekiyordu. Fotoğrafta büyük anne ve büyük babamın gençlik fotoğrafı vardı. O kadar ilginçlerdi ki. Ve babalarımız da oradaydı. Dar İspanyol paça pantolonlar dikkat çekiyordu. Ve bir düğün fotoğrafı. Harikaydı. Ve sonra Natalie kutuları aşağı indirirken bunlardan birini düşürdü. Ve yere bir sürü kağıt döküldü. Hepsini toplamaya başladık ve Natalie içlerinden bir kağıdı alıp dikkatlice okuduktan sonra koşarak odadan çıktı. Ben de arkasından koştum. Yatağa yatmış hüngür hüngür ağlıyordu. Ne olduğunu anlayamamıştım. Cevap vermiyordu. Yalnızken kendine gelmesi daha kolay olur diye düşünüp odadan çıktım. Akşam yemeği için herkes masada toplanmıştı. Natalie'nin babası komik hikayeler anlatıyor. Annem sürekli neden mutsuz olduğumuzu sorup duruyordu. Sonradan çok yorgun olabileceğimizi düşündüler. Bütün akşam kuzenimi izledim. Hepimize sessizce baktı. Bir hafta tatil olmuştu ve bu süre zarfı boyunca Natalie hep üzgündü ve kağıtta ne yazdığını bir türlü söylemiyordu. Ailesine ne soracağımı da bilemiyordum. Ne soracaktım ki? Neler olduğunu anlamıyordum bile. Hepimiz evlerimize gittik. Bir süre sonra teyzem annemi aradı ve uzun bir süre ağladı. Natalie'nin dayanılmaz hale geldiğini, herkesle tartıştığını, sadece küçük kardeşinden nefret etmeye başlayıp onu incittiğini söyledi. Neler olduğunu anlayamayarak ziyarete gelmemi istedi. Misafirliğe gittik. Natalie ile konuşmak istedim ama onun benimle konuşmak istemeyeceğini düşünüyordum. Tam tersine o benimle konuşmak istedi. Ailemizden nefret ettiğini, herkesin yalan söylediğini söyledi. Temizlik sırasında evlatlık edinme formunu bulmuştu.
Anlaşılan ben babamın kızı değilmişim. O yüzden bu kadar katıydı. Dünyam başıma yıkılmıştı. Çok kötü bir şeydi bu. Şoktaydım. Natalie bana koruyucu aileler hakkında korkunç şeyler anlatmaya başladı. Kesinlikle çok korkmuştum. O akşam iğrenç geçti. Dün gece uyuyamadım ve aileme bir şey söylememeyi tercih ettim. Eğer bildiğimi öğrenirlerse iyi olmayı bırakıp Natalie'nin bahsettiği dehşetlere başlarlar diye korkuyordum. Ve bir sabah Natalie aradı. Dün ödevini kaybettiğini ve benimkini ona vermemi söyledi. Karşı çıktım. Ama o zaman herkese bu olayı anlatacağını söyledi. Kabul etmek zorunda kaldım ve yapmaya başladım. Hayatım cehenneme dönüşmüştü. Sürekli bana bir şeyler yaptırmaya çalışıyordu. Bahçelerini toplamamı, onun ödevlerini yapmamı, küçük kardeşiyle gezmemi, ona cips getirmemi, hatta erkeklerle gezmeye gittiğinde onu korumamı istiyordu. Bütün bunlardan nefret ediyordum. Ama elim kolum da bağlıydı. Reddedersem aileme olanları anlatacaktı ve ailem bana kötü davranmaya başlayacaktı. Geceleri ağladım. Ailemden utandım ve onlardan korktum. Kuzenimden daha çok korktum. Notlarım düştü. Ev işi yapmak için zamanım yetmemeye başladı. Ailem benimle konuşmaya karar verdi. Son birkaç ay çok yıpranmıştım. Dayanamayıp ağladım ve her şeyi bildiğimi onlara anlatıp şantajdan bahsettim. Babam uzun süre sessiz kaldı. Annemse bunu daha önce söylemem gerektiğini söyledi. Yarına kadar beklememi istedi ve gittiler. Şoktaydım. Ne olduğunu anlayamamıştım. Ertesi gün büyük anne ve büyük babamı ziyarete gittik. Akşam yemeği hazırlandı ve sofraya toplandık. Amcam ve teyzem çok ciddiydi. Büyük babam zamanın geldiğini ve ailede sır olmaması gerektiğini söyledi. Ve amcam gerçeği anlatmaya başladı. Uzun zaman önce amca ve teyze yeni evlendiklerinde evlerinin yanında büyük bir leylek yuvası varmış. Ve her baharda leylekler oraya konarmış. Ve ilkbaharda bir gün leylekler uçarken sabahın erken saatlerinde kapı çalınmış. Ve yeni doğmuş bir çocukla birlikte bir sepet kapıda duruyormuş. Bir kızmış ve leylekler onlara bir bebek getirdiğinde onu bırakmaları gerektiğine karar vermişler. Sonra uzun bir evlat edinme sürecinden sonra neredeyse bir yıl Natalie resmen kızları olmuş ve birkaç yıl sonra ve aynı baharda bir oğulları dünyaya gelmiş. Natalie'yi çok seviyorlarmış. O sıra dışı bir çocukmuş. Çünkü onu leylekler getirmiş. Amcam anlattıktan sonra Natalie ağlamaya başlayıp o da gerçeği anlatmaya başladı. Evlat edinildiğini belgeleyen bir kanıt bulmuştu ve çok korkmuş. Her an ailesiz kalabileceğine karar vermiş ve daha az sevildiğini, onlar için değersiz olduğunu hissetmiş. Sonra yalnız başına acı çekmemeye karar verip bana da üvey olduğumu söylemiş. Korkan ve acı çeken tek kişi o değildi. Şimdi çok utanıyor ve bunu nasıl düzelteceğini bilmiyordu. Hepimiz ağlayıp Natalie'ye ve birbirimize sarıldık. O zamandan beri ailelerimiz daha da yakınlaştı. Artık leyleklerin gerçekten çocuk getirdiğini biliyorum. Yeni şeyler öğrenmek istiyor musunuz?
O zaman kanalımıza abone olun ve çana tıklayarak son yeniliklerden haberdar olun.